Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda modüler akvaryum fanları sistemlerini size tanıtacağım inşallah. Şu anda gördüğünüz şu tekli olan 12 santimetre fanlı bir akvaryum soğutucu termostat. Burada probu var. Bu prob suyun içine koyduğunuzda akvaryumun sıcaklığını ölçüyor ve ona göre bunu çalıştırıyor. Ben bunu kaça göre ayarlamışım? 25 dereceye göre ayarlamışım. Şu anda elimle vücut sıcaklığıma göre ısıtıyoruz ve derecesi yükseliyor, görüyorsunuz. 25 dereceye gelince inşallah, niye gelmedi? Ben mi soğuğum acaba? Elim soğukmuş. 25,5 dereceye gelince çalışıyor. Şimdi bunu akvaryumumuza taktık diyelim. Ve daha sonra bunun soğutması yeterli gelmedi. Daha sonra diğerini yanına ekleyebiliyoruz. Bu şekilde yeni bir tane eklediğimizde o da çalışmış oluyor. Şöyle yine biraz ısıtalım. Diyelim ki bu da yetmedi. Ve bir tane daha ekleyebiliyoruz yine. Üçlü sistem yapabiliyoruz. Modüler sistem. Bu ne avantajı sağlıyor? Yani takmak istemediğimiz zaman bunları takmayabiliyoruz. Şu anda sıcaklık düşük olduğu için sistemler durdu. Dediğim gibi modüler sistem. Diğerlerinin termostatı yok. Bu şekilde üçlü olarak veya ayrı ayrı akvaryumlara bir termostatla üç ayrı akvaryumu çalıştırabiliyorsunuz. Fakat ben bunları böyle ayrı ayrı sevmedim derseniz bunun üçlü versiyonu da var. Tek termostatlı yine. Bu şekilde şöyle görüyorsunuz. Tek termostatla çalışıyor. Tek bir kalıbı var. Bu şekilde takıyorsunuz akvaryuma. Arkası da böyle vidalarımız var. Vidalarla sıkıştırıyorsunuz. Bu ara 10 santimetrelik 10 milimetrelik camlara göre yaptım.
İsteyene 12 milimetrelik, 14 milimetrelik camlara göre de yapılabilir. Tabi bunlar klima gibi değil. Anca 5-10 derece arasında düşürebilir. Daha yüksek derecelerde düşürmek istiyorsanız tabii ki klima kullanmanız lazım. Yani mesela siz 35 dereceyi 25 dereceye düşürmek istiyorsanız bu gibi fanları kullanabilirsiniz. Ama 45 derece gibi, 50 derece gibi bir sıcaklığı 25 dereceye düşürmek istiyorsanız biraz zor olacaktır. Zaten buharlaşma diye bir sıkıntı da oluyor. Buharlaşan suyun yerine yenisini eklemeniz gerekiyor devamlı olarak. Tabii dediğim gibi 30 derece olan bir akvaryumu 25 dereceye düşürmesi çok da rahat oluyor. Daha yüksek derecelerde sıkıntı olabilir. Gördüğünüz gibi bunlar modüler sistem. Bu sistemde tekli sistem. Yani bunu aldığınızda üçlü bir sistem almış oluyorsunuz. Bunun birisini aldığınızda yanına yine bir iki tane ekleyebilirsiniz. Veya ayrı ayrı akvaryumlar için benim akvaryumlarımda gördüğünüz gibi ayrı ayrı akvaryumlara fanları koyabilirsiniz. Tabi bunlar suya üfleyecek. Bazıları soruyor, sen böyle takmışsın, fotoğrafını çekmişsin diye. Suya üflemesi gerekiyor tabii ki. Suya üflemezse soğutmaz. Tekrardan bir çalıştıralım. Probumuz nerede? Şurada. Elim soğuk olduğu için şöyle 25 dereceye gelince otomatik çalışıyor. Vücut sıcaklığım 35 derecenin üzerinde olduğu için çıkmaya devam ediyor şu anda. Tabii bu soğuttuğunda da ne oluyor? Sıcaklığı düşüyor. Şu anda hepsi çalışıyor. Birisini çıkartıyorum. Bu ikisi çalışmaya devam ediyor. Bu durdu. Bunlar böyle termostatsız gayet sağlam bir sistem. Kesinlikle buradan çıkmaz. Burası da vidalı. Bu şekilde vidaları yaptığınızda bu da 25 dereceye gelince duracak. 25,5'a gelince çalışıyor. 25'e gelince duruyor. Tabii biz bunu bu şekilde ayarladık. Siz isterseniz 24'e de ayarlayabilirsiniz. 23'e de ayarlayabilirsiniz. Ve hassasiyetini 0,1 derecede yapabilirsiniz. Veya 1 derecede yapabilirsiniz. Mesela 25'te çalışır, 24'te durur. Veyahut da 24.1'de çalışır, 24'te durur. Hassasiyetini 2 dereceye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde şu anda bu ikisi çalışır. Bunu da çıkarttığımda sadece bu çalışır. Ayrı ayrı akvaryumlara bu şekilde soğutucu sistem yapmak isterseniz bu şekilde işinizi görecek bir sistem. Bunlar yine 0,25 amperlik 12 voltluk Fanlarımız gayet güzel çalışıyorlar. Sesleri de gayet az. Güçleri de güzel. Bu şekilde bir sistem almak isterseniz Facebook adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.